Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta pet Simulator X'e kaldığımız yerden efsanevi mefsanevi bombastik bir bombastik çılgın bir çılgın bir şekilde devam ediyoruz abicim. Bu videoda dostum şu arkamda görmüş olduğunuz balonu trade yapacağız, offerları arayacağız. Bakalım millet güncellemeden sonra şu arkamda görmüş olduğunuz balona nasıl teklifler yapacak, gerçekten çok merak ediyorum dostum. Yani gerçekten dostum deli dolu eğlencelikli bombastik video olacak. E bir dakika bir dakika Jaack dostum, balon diyorsun da bunun rengi ne böyle, gerçekten inanılmaz. Bu arkamda görmüş olduğunuz huge pet dostum çok ama çok değerli bir pet. Yani gems miktarından da görüyorsunuz. bir nokta üç trilyondan eksi çıkartın abicim. Kaç eksi çıkartırsanız şu görmüş olduğunuz gems kalır. Bunu da hesaplarsanız zaten gerçekten bu videoyu izlemeyin dostum. Gidin doktor falan olun, gerçekten inanılmaz. Çünkü ben hesaplayamıyorum dostum. O kadar zeki olsam gerçekten ben de doktor olurdum muhtemelen. Evet dostum, ben çıkarma işlemini yapanları zeki olarak görüyorum. Burada ne var ki, gerçekten inanılmazsın Jack'cim yani.
Anlıyorum.
Şu arkamda görmüş olduğunuz pet gerçekten ama gerçekten dostum çok ama çok değerli. Burada üç yüz otuz üç B yazdığına bakmayın. Kendisinin değeri dostum yaklaşık dokuz yüz elli milyar. Yaklaşık değil, tam olarak dokuz yüz elli milyar. Hatta genelde bu görmüş olduğunuz üç peti bir T'ye satıyorlar. Yani arkamda görmüş olduğunuz petin değeri yaklaşık bir trilyon diyebiliriz. Dostum diyecek bunun rengi ne, yeşil değil, mavi değil, beyaz mı beyaz. Millet ne offerlar verecek, neler yapacak gerçekten çok merak ediyorum dostum. Yani efsane ve inanılmaz ötesi video olacak. Fakat video geçmeden önce dostum beş bin abone çok ama çok az kaldı. beş bin abone de gerçekten inanılmaz çekilişler olacak dostum. O yüzden hızlı bir şekilde kırmızı butona tıklıyorsun. Yanındaki bildirim zilini tüm bir şekilde açıyorsun. Ve bu videonun şerefini en azından böyle üç yüz like yaparsınız diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde bakın herkes izliyor dostum, like atmıyorsunuz. Ne olursunuz bir like atın. Abi şu kafassanıza şu like'a, alo.
Tamam hallediyorum hemen abi. Tamam tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim.
Like orada gariban gariban masum masum duruyor. Onun böyle ağzına bir tane vuracaksınız, like'ınızı atacaksınız be abi abla. Sizlere güvenim tam bu videoda üç yüz like içerisinde diye düşünüyorum açıkçası dostum. Ve her videoda olduğu gibi bu videonun sonlarına doğru da bir kelime söyleyeceğim. O söylediğim kelimeyi yorumunuzda kullanırsanız ve yaptığınız yorum sonunda Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşünülen yirmi beş milyon diamond atıyorum abicim, haberiniz olsun. E şimdi her şeyimizi söylediğimize göre, bütün duyurularımızı yaptığımıza göre hızlı bir şekilde Trading Plaza'ya gidelim ve bu arkamda görmüş olduğunuz beyaz balon keti trade'leyelim bakalım millet yeni güncellemeden sonra yeni üç petlerden teklif edecek mi? Bu arada yeni gelen üç petlerle ilgili offer videoları da çekeceğim, haberiniz olsun dostum. Yani almadan önce bence o videoları izleyin ki ona göre böyle millet ne offer veriyor, ne teklifler geliyor falan bunları görürsünüz. Şimdi hızlı bir şekilde Trading Plaza'mıza ışınlanalım abi. Ve selamünaleyküm dostum, Trading Plaza'mıza gelmiş bulunmaktayız. Dostum gerçekten inanılmaz, bakın gözü ağzı yüzü olmasa şu görmüş olduğunuz tatlış petimizin gerçekten beyazlar içinde kaybolacak kendisi dostum. Arayacağız bir de, işimiz gücümüz yok dostum, bir de huge petimizi arayacağız, o kadar para verdik. Yani inanılmaz dostum, gerçekten inanılmaz. Bu arada dostlar trade atmaya başlamadan önce beni mutlu etmek ve mikrofon alma yolunda destek olmak istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz gibi dostlarımız gibi bana katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz dostum. Katıl üyesi olduğunuz zaman dostum gerçekten inanılmaz ayrıcalıklardan yararlanabiliyorsunuz.
Discord'da üyelere özel gem çekilişi olsun, üç beş çekilişi olsun, bunlardan yararlanabiliyorsunuz. Üstüne sizi Discord'dan, Roblox'tan arkadaş ekliyorum. Ve bunun yanında birçok daha ayrıcalığı mevcut dostum. Hem de dostum dediğim gibi mikrofon alabilmem için gerçekten çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Ki ekranda görmüş olduğunuz gibi dostum Yunus Polat dostum sağ olsun bize süper teşekkürler bırakmış. Gerçekten inanılmaz abicim. Bunu görünce çok ama çok mutlu oldum. Yani dostumuz mikrofon alabilmem için, bizi desteklemek için görmüş olduğunuz gibi süper teşekkürler almış. Gerçekten aşırı mutlu oldum dostum. Buradan ona çok ama çok teşekkürler tekrardan. Eşim dostum hızlı bir şekilde millete trade atmaya başlayalım. Hızlı şekilde şimdi bir adama trade attım. Adam direkt Titanic'i yapıştırdı abicim. İnanılmaz abicim, ben sana nasıl bir teklif verebilirim ki gerçekten. Ya kafayı yiyeceğim. Adam bizi cancel'ladı. Zengin serverların derdi de bu dostlar. Bakın zengin serverlara gidiyoruz fakat yani millet bizden kat kat zengin olduğundan dolayı yapacak bir şeyim kalmıyor. Adamlar direkt Titanic'i koyuyor, beni susturuyor abicim. İnanılmaz, inanılmaz. Şimdi dostlar birisine trade attım. Offer yazdım. Kendisi iki yüz elli milyar koydu. Ondan sonrasında şu görmüş olduğunuz yeni exclusive egg'den koydu. Bu arada istiyorsanız şu görmüş olduğunuz egg'in açılımını da yaparım. Bunu da istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Böyle bir on tane yirmi tane falan toparlarız. Bak bir de adam rediledi az önce. Bak rediliyor abicim, sen şaka mısın? İnanılmaz. Yani yeni gelen egg'i koyduğun zaman ben şu görmüş olduğum white balon cat'i sana vereceğim falan mı sanıyorsun dostum, sen inanılmazsın. Dostumuza tekrardan et dedim dostum, bak eklemen gerekiyor. Şaka mısın sen, bizi mi kandırıyorsun abicim? İnanılmaz. Yani gördüğümde dostum böyle scammer'ını da görmedim. Bak nah dedi bir de abicim, sana nah, gerçekten inanılmaz ya. Şimdi dostumuza daha trade isteği attım. Adam bak güzel güzel koymaya başladı. Yani eklemeye başladı dostum, koymak da be.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Her neyse görmüş olduğunuz gibi abicim bayağı bir şeyler eklemeye devam ediyor. Şimdi bunları yüz milyardan saysak dostum o kadar değil de ben düz hesap yapmak için biliyorsunuz ki Jaack'in matematiği çok iyi olduğundan dolayı e burası yüz desek iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz dostum ekleyip neyi geri çekiyorsun? Bunun değeri dokuz yüz elli milyardan aşağı değil diyorum, bak beni delirtmeyin. Abicim gidin, herkese value sitesi var. Oradan bakın ne kadar değer olduğuna ya. Hayır bir ben mi enayiyim, bunlar mı çok zeki, gerçekten hiçbir fikrim yok dostum da Goblin falan da eklemezsin be abi. Dostum bu kadar mı? Gerçekten inanılmazsın sen dostum, eklesene, neyi bekliyorsun be abi abla. Kendisine ekle yazdım dostum, eklemesi lazım bak, bu şaka falan mı? Bak lol deyip soru işareti koydu. Abi inanılmaz. Abi sen şaka mısın? Ben hala hazırda kaybediyorum zaten dedi. Dostum sen şaka mısın? Bu dokuz yüz elli milyar bak ya ben dolandırıldım şu an diyeceğim de. Adam rap değerine mi bakıyor bunun? Gerçekten inanılmaz. Sanırsam kendisi rap değerine bakıyor. Adam rap değerine bakarak offer vermiş galiba. Dostum Cosmic de value'si dokuz yüz elli be. Bunu sana gerçekten üç yüz B'ye falan verebileceğimi zannediyorsun. Hem de etiket sırası falan da iki yüz altı dostum, özel bir pet ya. Gerçekten inanılmaz. Adam abicim rap değerine bakarak offer verdi. Ondan sonra da bizi cancel'ladı. İnanılmazsın dostum sen. Sen kafayı sıyırmışsın gerçekten bu oyun oynamasa. Abicim şimdi birine daha trade isteği attım. Adam dört yüz milyar ekledi ediliyor. Abicim sen şaka mısın? Bizi mi kandırmaya çalışıyorsun? İnanılmaz. Gene bir scammer'la daha karşı karşıyayız. Adama et dedim, bakalım ne tepki verecek. Bence cancel'layabilir de dostum. Bak direkt dört yüz B falan ne oluyor ya? Yani bizi mi dolandırıyorsunuz? Bak beş yüz B yaptı. Dostum biz bunu dokuz yüz elli milyar aldık. Sen şaka falan mısın? Adam beş yüz milyar teklif ediyor. Dostum sen bunu al git başka bir şey almaya çalış. Bak bir de hemen rediliyor ki bizi kandırmaya çalışıyor. Her et dediğimde bence yüz milyar yükseltecek. Yani gördüğümde bu kadar yalancısını da scammer'ını da görmedim diyeceğim. Daha da fazlasını gördüm. İnanılmaz abi. Bak bir de cancel'lıyor üstüne dostum, haklıymış gibi ya, şaka gibi.
Şimdi bir dostumuza daha trade attım. Offer yazdım. Abicim inanılmaz şeyler ekledi. Gerçekten bak sonunda hakkını veren bir offer geldi. Yani buna iki yüz milyar desek dostum, buna da üç yüz milyar desek beş yüz yapar. Buna yüzde altı yüz, buna yüzde yedi yüz, ondan sonrasında buna yetmişte kaç yapar? yedi yüz yetmiş, ondan sonrasında yedi yüz yetmiş, sekiz yüz kırk, ondan sonrasında dokuz yüz kırk falan. Gerçekten şu anda tamı tamına yani petimizi aldığımız fiyata winleyebileceğimiz, hatta fair diyebileceğimiz, yani dengeli bir trade olabilir açıkçası dostum. Gerçekten inanılmaz. Sonunda hakkını veren bir eleman çıktı karşımıza. Fakat adam et diyeceğim, bakalım tepkisi ne olacak. Bence bir tane daha huge pet falan eklerse gerçekten inanılmaz bir şekilde winleriz. Ama adam inanılmaz bir şekilde cancel. Şimdi dostumuza daha trade attım, bakalım o da eklemeye başladı abicim. Gerçekten inanılmaz şeyler koymaya devam ediyor. Scarab Cat koydu dostum, ondan sonrasında Enchanted değer koydu. Gerçekten inanılmaz. Bunların değerlerini ufak bir hesaplamayla birlikte bir yapalım abicim. Şimdi bunlara elli milyar desek bunlar yüz eder dostum. Bunlar kırk kırk seksen yapar, yüz, iki yüz, ondan sonrasında bunlar da üç yüz desek dostum. Yani burada şu anda beş yüz milyar bile yok. Dostumuz yaklaşık üç yüz milyarlık petlerin değeriyle birlikte ben de trade'e girmeye çalışıyor. Hatta birkaç tane pet çekti. Ondan sonrasında tekrar koydu falan. İnanılmazsın dostum sen. Yani elli milyarlık petlerle birlikte şu görmüş olduğunuz bir trilyon değerindeki üç pet almaya çalışıyor. Gerçekten inanılmaz. Dostumuza et yazdım. Dostumuz hatta petini falan geri çekti. Abi inanılmaz ya dostum bak. Yani gerçekten Scammer'ın da güzeli bize denk gelse şaşacağım abicim. Adam scammer ama öyle böyle değil. Yani üç petimizin değerinin yarısını yarısı yapıyor dostumuz. Gerçekten inanılmaz. Bak bir de on beş milyar ekledi abi, inanılmaz. Dostum on beş milyar bir tık fazla olmadı mı? Sen bunu istersen on milyar falan yap. Hani inanılmaz, bizim petimiz çünkü o kadar değerli değil biliyorsun ki. Adama tekrardan et yazdım dostum. Gerçekten bir adam rediliyor falan. Yani istersen redileme dostum, sen bilirsin. Wit yazdı dostumuz. Dostum senin İngilizce de yok galiba. Hadi benim yok, senin de mi yok dostum? Adam yabancı olmasına rağmen İngilizce konuşamıyor dostum. Sonra bana laf etmeyin İngilizce konuşamıyorum diye. Gerçekten inanılmaz.
Anlıyorum.
Bak adam İngilizce üçüncüsünde söktü, sonrasında dördüncüsünde gene yanlış yazdı. Abi inanılmaz ya. Ya yabancıydım bile İngilizce konuşamayan denk geliyor bana. Kafayı yiyeceğim abicim, bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da denk gelemez ya. Dostum hızlı bir şekilde tekrardan et yazdım dostum, ya eklersin ya da cancel'larım, bak ben seninle uğraşamam, kafayı yiyeceğim. Yani gerçekten scammer'ın bile bize doğru düzgün denk gelmiyor ya.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Abi ben bunu dayanamıyorum, cancel'layacağım abi. Gerçekten çıldıracağım yoksa. Şimdi dostumuza trade attım, offer yazdım. Adamın koyduğu şeye bakar mısın? Sadece otuz altı eksiste olan inanılmaz imzalı bir pet koydu gerçekten abicim. Bak adam offer yazdım, adam bana offer yazdı dostum, inanılmaz. Yani gene ava giderken avlandık dostum. Ben buna maksimum ne eklerim biliyor musun dostum? Bak beş yüz B daha veririm, yoluma giderim. Hatta dostlar çaktırmayın, beş yüz B de veremem çünkü dört yüz B var, gerçekten inanılmaz. Ama yok ya dostum, bütün mal varlığımı şu görmüş olduğunuz sushi şirkete veremem Rainbow falan diye. Yani otuz altı eksisi de olmuş olabilirdi. O kadar değerli pete her şeyimi veremem açıkçası, kusura bakmasın. Dostumuz hala bekliyor. Dostum sen daha çok beklersin. Madem ben offer yazdım, sonra sen bana offer yazdın, hızlı bir şekilde dostum. Bak dostum her şeyimi ekleyip ondan sonrasında cancel'layacağım. Adamın böyle bütün hayalleri gözünün önünden geçip gitsin, yapacak bir şey yok dostum. C K offer yazarsan eğer Titanic'in yoksa başına bu gelir. Titanic'in varsa farklı şeyler olabilir ama Titanic dışında şu anda bence oyundaki bütün normal huge petleri falan alabileceğimizi düşünüyorum. Yani alamayacağımız bir şey varsa da yapacak bir şey yok. Bak adam what diyor. Görüyor musun dostum? What dedin, gülüm olduk. Şimdi hızlı bir şekilde dostum bu kadar şeyi sana gösterdikten sonra cancel diyorum. Hadi yoluna, ben yoluma hesabı.
Jaack Raj on abicim. Gerçekten inanılmaz. Adamı cancel'ladık. Adam şu anda deliriyor. Abicim bu ne yaptı, ne etti, yani bize hava mı attı falan diye. Dostum biz buna Jaack tarzı racon diyoruz. Gerçekten inanılmaz.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Şimdi dostumuza trade attım. Adam üç yüz milyar koydu. Abi inanılmaz. Bak bunlar rap değerine bakarak koyuyor. Abicim siz noob musunuz? Bak adam üç yüz on dedi. <laughs> Abi inanılmaz. Kendi kendine arttırdı bile. Ben et yazacağım sadece. Yani maksimum üç yüz on yapacak sanırım kendisi. Gerçekten inanılmaz dostum. üç yüz on falan fazla gelmesin istersen üç yüz beş yap onu. Abicim siz şaka mısınız? Bana sizi parayla mı veriyorlar? Ben mi sizi buluyorum diyeceğim. Ben sizi buluyorum da yani Jaack maksimum bulur. Trade yaptığın insanlara bak ya. üç yüz yirmi last dedi bak. İnanılmaz. Et yazacağım yine. Etten başka hiçbir şey yazmayacağım. Dostumuz böyle çıldırsı kafayı yese diyeceğim de biz kafayı yiyoruz gerçekten. Yani yapacak bir şey yok ama yapacak bir şey yok. Adam sorry dedi. Dostum sen bilirsin, o zaman bize de cancel'lamak düşer. Evet dostum şimdi birine daha trade isteği attım. Adam inanılmaz bir şekilde ne eklerse Rainbow abi. Şuna bakar mısınız abicim, biz nereye geldik abicim, böyle her yer R G B'li falan inanılmaz. Bunlara yüz milyar desek her birine dostum yukarısı dört yüz milyar etti. Bu seksen dostum, bu doksan, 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 yüz altmış gerçekten inanılmaz abicim. Dostum yüz altmış bile olmuyor, doksan, doksan, yüz seksen oluyor. <laughs> Gerçekten inanılmaz, bizi şaşırtmıyorsun.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Adam dedi ki bekle valuesine bakacağım dedi. Ondan sonra valuesine baktıktan sonra bize gerçekten eklediğin şeyler bunlar mı dostum? Sen şaka mısın? Gerçek misin abicim? Beni delirtme. Dostum bak değerine sen de baktın. Yani bunların bu kadar ucuz olmadığını biliyorsun. Adam cancel'ladı, gerçekten inanılmaz abicim. Videoyu buraya kadar izleyen değerli dostlarımıza gizli kodumuzu söylüyorum. Gizli kodumuz balon. Balon kelimesi geçen bir yorum yaparsanız ve yaptığınız yorum sonunda da Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşük yirmi beş milyon diamond atıyorum abicim, haberiniz olsun. Yani dostum yirmi beş milyon diamond kazanmak istiyorsanız tek yapmanız gereken balon kelimesi geçen bir yorum ve yaptığınız yorum sonunda Roblox adınızı yazmanız yeterli. Şimdi zengin bir dostumuza trade listesi attım. Adamın tamı tamına on sekiz trilyon rap değeri mevcut abicim. Bakalım bize ne verecek, ne yapacak, gerçekten çok merak ediyorum. Adam kaç para dedi? dokuz milyar dedim bilerek. Adam dokuz milyarı çıkardı masaya vurdu abicim. Gerçekten inanılmaz dostum. Gerçekten zenginle pazarlık bile olmuyor. Adam direkt dokuz milyarı koydu. Adam bu arada petin değerini biliyor ki direkt dokuz milyarı koydu. Yani bu görmüş olduğunuz pet dokuz yüz elli milyardan aşağı değil dostum. dokuz yüz elli B yazacağım. Soru işareti atacağım. Bak şimdi işlerin rengi değişti. Muhtemelen cancel'layacak bizi dostum ama yapacak bir şey yok. dokuz yüz elli milyar değeri, biz bilerek dokuz milyar dedik ki seni çekelim. Seni çekebilmek için dokuz milyar dedik. Şimdi dokuz yüz elli milyar dedik. Bunu yapabilirim mi dedi. Abi sen şaka mısın? Bir dakika, ne oluyor şu anda? Adama ne dersek tamam mı diyor, ben mi yanlış görüyorum? Adam bunu yapabilirim dedi. Et dedim, ekleyecek mi çok merak ediyorum. on milyar ekledi. Dostum sen şaka mısın? dokuz yüz elli milyar dedik. Adam dokuz yüz on milyar yaptı. Hayranlıkla izliyorum şu anda adamı. Gerçekten çok garip. Adama et dedim, dokuz yüz on milyar yaptı. Rediledi bile. Dostum biz buraya dokuz yüz elli milyar yazdık. Adam ben bunu yapabilirim deyip dokuz yüz yirmi yaptı. Yavaş yavaş yükselecek mi? Bence bir şey değil mi dostum? Bak bu dokuz yüz elli milyara geldiğinde kendi kendine cancel'layacak. Yani bize şekil yapıyor da kendisi. Gerçekten zenginlerin yani offerları falan bile çok ama çok farklı oluyor dostum. Gerçekten çok garip. Ben bu dostumuza şekil olsun diye ben onu cancel'lıyorum. Gerçekten inanılmazsın Jack'cim. Ve adamı cancel'ladım şu anda.
Bakın dostlar, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz adam dokuz yüz yetmiş bir lira satıyor arkamızdaki üç peti. Yani değeri görmüş olduğum dostum dokuz yüz elli milyardan aşağı değil. Şimdiden sevdiğim zamana geldik, tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Sizler takipçilerim bana atmış olduğu giflere bakacağım hızlı bir şekilde. En aşağıdan başlıyoruz. Tuana dostumuz abi yetmiş beş scam yedim. Ben böyle şansın demiş. Bize güzel güzel diamondlar ve petler atmış. Dikkatli olun demiş. Evet dostum, bayağı bir dikkatli olmanız gerekiyor scam yememek için. elli bin defa trade yaparken kontrol ederek almanız gerektiğini söylüyorum ama yine de elli beş bin defa kontrol edin. Fatih Terim dostumuz abi yersin deyip yüz milyon diamond atmış. Gerçekten inanılmaz. Yiyeceğimden hiç şüpheniz olmasın dostum. Hepsini yiyeceğim, hiç merak etmeyin. Taha dostumuz event pet atmış sağ olsun. Alfa Reis inanılmaz bir şekilde bayağı bir gem satmış sağ olsun. Abi matematiği yerken bunu da ayran niyetini işlemiş. Teşekkürler dostum, içeri bir şüphen olmasın. Projen dostumuz pet atıp abi ismimi okur musun demiş. Okudum dostum, şu anda gerçekten inanılmaz. Ayaz dostumuz üç yüz otuz bir milyon diamond satıp ya abim demiş. Teşekkürler dostum, yiyeceğim hiç merak etme. Arada Blossom dostumuz event pet'i göndermiş sağ olsun. Hain Pekmez dostumuz otuz bir k diamond atmış. Gerçekten inanılmaz, sıcı sıcı diyor ve teşekkür ediyoruz derken Robert dostumuz ah ben oyunu bırakıyorum. Bütün pet ve elmasımı sana yollayacağım deyip dokuz milyar atmış. Gerçekten inanılmaz. Yani oyunu bıraktığına çok ama çok üzüldüm dostum. Seviliyorsun kral demiş. Sizler de çok ama çok seviliyorsunuz dostum. Gerçekten hepinize buradan kocaman kalpleri gönderiyorum derken abicim bayağı bir şey atmış. Abone olun ve like atın demiş. Cansınız demiş. Harbiden de öyle. Kendisi abone oldunuz mu diye sormuş. Bence abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum açıkçası. Buraya kadar izleyenler zaten abone olmuştur. Hatta benim kemik kitlem diyebiliriz. Buraya kadar izleyen dostlar videoyu kemik kitle aşağıda kendini belli etsin. Buraya kadar izleyen dostlar hatta yoruma balon yerine ayran yazsın. Onlara elli milyon diamond atacağım abicim, haberiniz olsun. Yani benim kemik tayfaya, kemik kitleye buradan böyle bir güzellik yapacağım. Bu arada aramızda kalsın, kemik kitle kimseye söyleme, gerçekten inanılmaz. Nugget dostumuz afiyet olsun demiş. Event pet alıp gem satmış. Teşekkürler dostum, afiyetle yiyeceğim hiç merak etmeyin. Furkan dostumuz da ye deyip bayağı bir gems göndermiş, gerçekten inanılmaz. D G D dostumuz da ye bunu demiş. otuz bir milyon diamond atmış. Teşekkürler dostum, yiyeceğim hiç merak etmeyin. Robert dostumuz durmamış, baya baya bir şey atmış. Abi ben gidiyorum, Allah'a emanet demiş. Allah'a emanet ol dostum, kendine dikkat et. Sempatiko dostumuz event pet atmış olsun. Muhammed dostumuz da gem satıp ye demiş. Teşekkürler dostum, yiyeceğim hiç merak etmeyin. Tuana dostumuz abi yetmiş beş scam yedim. Elimde kalan son gemsler demiş. Grit dostumuz gem satmış sağ olsun. Marvel fan abi videoda al, abi sağ demiş. Aleykümselam dostum. Baya bir gem satmış sağ olsun, gerçekten inanılmaz. Azerik dostumuz üç yüz otuz bir k diamond atmış. Sıcı sıcı diyor ve teşekkür ediyoruz. Erzin dostumuz cool cat atıp yüz yirmi milyon diamond atmış. Ondan sonrasında baya güzel şeyler atmaya devam etmiş. sekiz Robux scam yedim, ondan huge istedim demiş. Yani dostum her isteğini huge veremem biliyorsunuz ki. Yani benden milyarlarca gem istesi bir dostum, herkese milyarlarca gem atamam. Elimden gelince herkese yardımcı ve destek olmaya çalışıyorum. Yani bu arada dostum sana şöyle bilgi vereyim. Oyuna Robux yatıracağına bana katıl üyesi olursa gerçekten daha çok kazanırsın, haberin olsun. Bu da gizli bilgi. Hediyenin için de çok ama çok teşekkürler. Ve Hüseyin dostumuz ye demiş. Seviliyorsun demiş. Sizler de çok ama çok seviliyorsunuz dostum. En sonunda da siyah dostumuz yedi yüz milyon diamond atmış ve kapanış yapmış. Gerçekten inanılmaz dostum. Tüm katıl üyesi olan, yorum yapan, like atan, abone olan, bildirim zilini açan, teyzesinin, nenesinin, dedesinin, amcasının abone eden herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki efsane bombastik inanılmaz videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.